Merhaba, Future of CIO ödüllerinde Sertan Bey ile beraberiz. Sertan merhaba, hoş geldin, selam.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün pek çok farklı sektörden teknoloji liderleriyle görüşme fırsatımız oldu. Güzel sohbetler yaptık. Şimdi de SOCAR Türkiye'den sen enerji sektörü, yine hareketli, dijital dönüşümün çok konu olduğu, ajanda olduğu bir sektör. Açıkçası cevaplarını can kulağıyla dinliyor olacağım bu anlamda.
Seve seve.
İlk sorum, şimdi daha öncesinde BT liderleri daha çok operasyonel işler, operasyonel sorumlulukların altındaydı. Bunlarla anılıyor idi. Son yıllarda daha bir inovasyona destek olma, dijital inovasyonun da hayatımıza daha yoğun bir şekilde girmesiyle birlikte inovasyon çok önemli bir başlık oldu biz yöneticiler için.
Doğru.
Siz bu anlamda iş beklentilerini, inovasyonu IT'deki çalışmaların içinde nasıl dahil ediyorsunuz? Ne şekilde dahil ediyorsunuz?
Katılıyorum bu arada. Öncelikle söz verdiğiniz için ve röportaj için teşekkür ederim. Aslında eskiden evet bahsettiğiniz gibi teknoloji liderleri biraz daha edilgen yaklaşan, süreçlerin bence teknolojiden daha hızlı evrildiği bir dünyada teknoloji ekiplerinin çalışanları, fonksiyonları yakalamaya çalıştığı bir dünyada operate ediyordu. Ama son yıllarda teknolojinin daha hızlı bence ilerlemesiyle beraber teknoloji liderleri ve teknoloji fonksiyonları artık daha stratejik olarak bir iş stratejisine destek olan değil de iş stratejisini birlikte yapan bir konuma evrildi. Biz aslında bunu çok uzun yıllardır, yani yaklaşık bir bu dönüşüme ayak uydurduğumuzu söylemek mümkün olur. Uzun yıllardır bu yeni teknolojik ürünlerimizi değer yaratmak için iş birimlerimizle birlikte olarak, birlikte nasıl değerler yaratırızı uzun zamandır çalışıyoruz. Bunu bir kültür haline getirebildik SOCAR'da. Bizim temel hedefimiz iş birimleriyle birlikte çalışmak, yakın olabilmek ve hep beraber ortak bir strateji üretebilmek ve burada değer yaratabilmek. Bunu nasıl yapıyoruz? İş birimleriyle birlikte çalıştığınızda zaten süreçsel ızdıraplarını, fonksiyonların nereye gitmek istediklerini biliyoruz. Bir yandan da teknolojiyi takip ediyoruz. Dolayısıyla teknolojiyi nasıl kullanabiliriz? Ya da dünyadaki best practice'leri öğrenip fonksiyonları yönlendirmek adına faydalı bir işbirliğimiz var. Bunun şirkete olan etkisini de ölçerek ilerliyoruz. Bence katma değer sağladığımız, tabii ki bence bütün teknoloji liderleri katma değer sağlıyor ama bunu rakamsal olarak da ifade edebilmek bu noktada bizim önümüzü açan, odağı sağlayan ve çalışanlarımızı sadece teknoloji ekibini değil, diğer çalışanları da motive eden bir unsur haline geldi.
Aslında galiba son yıllarda iş ihtiyaçlarını doğru anlamak, doğru belirlemek, bu iş ihtiyaçlarını doğru teknolojilerle birleştirmek konu. Ve bunu da belki biraz KPI'lere bağlayıp, çıktıları da ölçümleyip proje başarısını biraz daha rakamsal ölçümlemek değerli oluyor.
Evet. Fonksiyonları teknolojiyi kullanmak yönünde ikna etmek ya da motive etmek de çok ciddi bir önem kazanıyor.
Evet, o da bir konu.
Çünkü bir fonksiyon kendi sürecini teknoloji kullanarak daha verimli hale getirebileceğine ikna olursa O zaman birlikte çok daha yakın çalışmaya hevesli oluyor. Birlikte daha fazla proje üretebiliyoruz ve o teknolojinin itici etkisini çok daha verimli bir şekilde kullanabiliyoruz.
Bazen favori departmanlar bile oluyor değil mi? Hani böyle IT'nin iyi çalıştığı ekipler falan gibi.
Oluyor tabii. Bunun için kültürel dönüşüm programları da yapıyoruz. De facto gelen, yani baştan beridir bizim beraber yakın çalıştığımız, bizimle çalışmaktan, bizim de onlarla çalışmaktan en başta keyif aldığımız departmanlar vardı. Sonrasında çeşitli kültürel dönüşüm projeleriyle bütün birimlerde eşit dağılmış vaziyette teknoloji liderleri üretmeye çalışıyoruz. Haliyle de yeteri kadar anlandığında aslında şirkete olan katma değeri, süreçlere olan katma değeri daha net bir şekilde görebiliyorlar ve karşılık mutual bir faydaya doğru gidilebiliyor.
Evet. Evet. Orada değeri de, IT'nin yarattığı değeri de doğru anlatabilmek, IT'nin PR'ı diye bir kavram var ya, onu da sağlayabilmek galiba önemli.
Evet.
Peki biraz teknoloji tarafına girecek olursak, son yıllarda güncel teknolojiler çok üstüne konuştuğumuz bulut, veri analitiği, yapay zeka ziyadesiyle konuştuğumuz bu alanlarda 2025 ajandanızda neler var?
Çokça.
Bunları nasıl konumlandıracaksınız, neler yapacaksınız, nasıl ölçeceksiniz buradaki faydayı?
Ya yeni teknoloji söylediğim gibi bu programlar kapsamında bizim çok uzun yıllardır kullandığımız, yani bir 3-4 yıldır çok etkin bir şekilde kullanıyoruz. Yani teknolojiyi öğrenip bir iki tane pilot yapıp evet biz kullandık demiyoruz. Gerçekten süreçlere enjekte edebildiğimiz, şu anda halen operasyon olarak verimliliği sağlayabildiğimiz, riskleri mitigate edebildiğimiz, çalışanlarımıza karar destek mekanizmalarına destek olabildiğimiz yapıları kurduk ve bunları geliştirmeye devam ediyoruz. Yapay zekanın hani generatif kısmını henüz ürünleştirebilen yani teknoloji şirketi de az aslında. Yani use case seviyesinde denenebiliyor.
Doğru. Çok katılıyorum buna.
Ama gerçek anlamda teknolojinin o generative'i belki daha kısıtlı ama AI kullanabildiğimiz yapılar özellikle bizim gibi operasyonun verimliliğinden ciddi katma değer sağlayan şirketler için çok önemli. Biz daha çok tabii ki operasyon alanında kendi süreçlerimizi, reaksiyonlarımızı, kimyasal reaksiyonlarımızı daha verimli nasıl yapabiliriz? Çıktığımızı daha verimli, daha kaliteli nasıl hale getirebiliriz? Veya giveaway miktarını azaltacak seviyede ham maddemizi nasıl optimize edebiliriz gibi yaptığımız, yürüttüğümüz çokça proje var. Şimdi içerisinde bolca var. Ama onun dışında görüntü işleyen bir yüksek riskli bir ortamda özellikle HSE risklerini net bir şekilde görüntüleyebildiğimiz, bununla ilgili uyarı verebildiğimiz, yani sürecin bir yandan da safe olmasını sağlayabildiğimiz senaryolarımız var. Hardware kullanarak mesela dronları kullandığımız senaryolarımız var. Bu çok ciddi verimlilik sağlıyor. Özellikle yüksek bacalara tırmanmak, buradaki hem riskler hem zorluklar hem hava koşullarını da yönettiğimizde bunu dronlarla çok daha safe ve daha hızlı yapabiliyoruz.
Tabii fiziksel konular da çok sizde.
Çokça var.
Yani sahada.
Evet, yani dolayısıyla burada yapılan çok büyük bir çalışma var. Bununla ilgili programlarımız hem business unitlerimiz tarafından da teknoloji ekipleri tarafından yoğun bir şekilde destekleniyor. Sağlanılan dediğim gibi katma değeri de sağladığımızda özellikle bu katma değer tabii ki IT'nin bir PR'ı ama aslında bu fonksiyonların yarattığı bir fikirden sonuca kadarki süreç fonksiyonların sahip olduğu ve own ettiği bir çalışma. Daha çok onların da PR'ı olabilen ve öne çıkabildiklerini sağladıkları bir dünyamız var. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Son bir sorum daha olacak. 2025 için bir BT lideri olarak 2025'in de 2 yıl ayını gerçi geride bırakmak üzereyiz ama çok da hızlı geçiyor.
Evet, çok da hızlı geçiyor.
Belirlediğin öncelikler ve riskler, bunlar için alınacağın aksiyonlar neler? Biraz bunları anlatabilir misin? Bir de yetenek yönetimi tarafına ayrı bir başlık açmak istiyorum.
Tabii. 2025 yılındaki risklerin daha çok cyber riskleri söylemek mümkün olabilir. Olgun bir risk yapımız var. Risk karşılama sistemlerimiz var. Bunu biraz daha olgunlaştırmak istiyoruz tabii ki. Bunun dışında insan kaynağı önemli risklerimizden bir tanesi. Regülasyonlar bir diğer risk. Çünkü bahsettiğiniz gibi regülasyonlara çok katı katıya bağlı olmamız gereken bir sektör içerisinde operate ediyoruz. Ve tabii ki operasyonel verimlilik ve sürekliliği sağlamamız. Yeni teknolojileri konuşurken şu andaki operasyon üzerinde koşan sistemlerin sürekliliğini kesintisiz bir şekilde sağlamak, daha kesintisiz bir şekilde sağlamak aslında önemli challenge'larımızdan bir tanesi. Özellikle de uygulama tarafında ve altyapı tarafında çok fazla sistem kullandığınızda bunların entegre bir şekilde verimli çalışması, doğru zamanlarda upgrade'lerin planlanması, kesintinin olmadan operasyonun devam edebilmesi bizim için önemli konulardan, odaklarımızdan bir tanesi. 2025'teki neler yapacağız? Biz daha çok bu yeni teknoloji kullanmakla ilgili halen çalışmalarımıza devam edeceğiz. 2025'te AI'yı da kullanarak, AI destekli belki oradaki use case'lerimizi artırarak verimlilik ve rekabet avantajında geri düşmemek buradaki hedefimiz. Çünkü yeteri kadar, yani belli bir olgunluk seviyemiz var. Dediğim gibi biz pilot seviyesinde olan bir firma değiliz. Karar destek mekanizmalarını Generative AI kullanabilmek için aslında AI ready data üretmek konusunda zaten yoğun bir çalışmamız vardı. Bunların artık teknoloji firmalarının da yaratabileceği servisleri de gözetliyoruz. Dolayısıyla bunları da hızlı bir şekilde adapte ederek devam etmek önemli konularımız. Teknoloji ekiplerini motive etmek için neler yapacağız? İnsan kaynakları tarafı SOCAR Türkiye'nin önemli stratejilerinden bir tanesi de önce insan bu arada. Bu bizim belirlediğimiz ve anons ettiğimiz stratejilerimizden. Biz tabii ki teknoloji alanındaki çalışanlarımıza özellikle uzun zamandır bizimle beraber çalışanlara hem yenilerini katabilmek hem de mevcuttaki kaynaklarımızı kaybetmemek adına bir dizi çalışma yürütmemiz gerekiyor zaten bu dönemde. Bunlardan bir tanesi tabii ki esnek çalışma şeklimiz. Bu konuda çalışanlarımızı destekliyoruz.
Remote çalışmaya.
Evden çalışma, remote çalışanlarımız var, hibrit çalışanlarımız var. Operasyon gereği hala ofise gelmemiz gereken dönemler olabiliyor. Ama bu günümüz dünyasında beklenen önemli konulardan bir tanesi. Buna devam ediyoruz. Onun dışında farklı kariyer imkanları sunabiliyoruz. Özellikle belli bir büyüklüğe ulaştığı için artık ekibimiz kişinin kariyer hedefini destekleyecek şekilde yeni teknik skill'ler öğrenmesini sağlamak ve bu konuda kendisini destekleyebileceğimiz yöntemlerimiz mevcut. Teknik kariyer yolumuz var. Çünkü normalde çalışanın yöneticisinin işten ayrılmadığı dönemde aslında yükselmenin, farklı daha geniş sorumluluklar almanın çok zor olduğu bir dönemde Burada biraz zorlanabiliyoruz ama teknik kariyer yoluyla çalışanlarımıza daha teknik olarak daha fazla sorumluluk verebilmemizi sağlıyor. Sosyal etkinliklerle bunu destekliyoruz bolca ve bence en önemlisi inovasyon kültürü oluşturmak. Aslında şirketteki bu daha fazla teknoloji kullanımı, bunun verimliliğinin sağlanması gibi yapılar çalışanlar, özellikle bizleri çok daha motive ediyor. Çünkü genellikle teknoloji profesyonelleri çok yoğun çalıştıkça mutlu olan, daha az çalıştıkça canları sıkılan çalışanlar.
Doğru. Proje ürettikçe bundan beslenen.
O yüzden biz de ekibimizi hem bir yandan şirkete katma değer sağlayacak şekilde hem de kendilerini geliştirecek şekilde yoğun bir teknoloji dalgasının içerisinde bırakıyoruz ki bu motivasyonla devam ediyorlar. Biz de aynı şekilde tabii ki.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum Sertan. Ağzına sağlık. Sana keyifli bir etkinlik günü diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.